Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Free Screen Video Capture nasıl kullanılır onu öğreteceğim. İşte ilk önce programı indirelim. Ben size altta linkini vereceğim, atacağım. Siz de oradan indirirsiniz. İşte programı açtık. Şuna iptal deyin. Hop, ayarlara girdik. Şimdi normal region kendi boyutunuza göre yapma. Orada bir tane işaret çıkacak. Siz onu ayarlayacaksınız. Ama işte bu buna gelince özellikler diyorsunuz. Eğer seçmek isterseniz, ben önermiyorum. Ayarlar diyorsunuz. Buradakini yazıyorsunuz. Tam ekran yapmak için. Yazıyorsunuz işte. Yazalım. bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz. Evet, bunu yazdık. Bu şimdi tam ekran çekiyor. Ama bunu siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Bunu ayarlamadan hemen çekiyorsunuz. Ben önermiyorum. O yüzden ben bunu kullanıyorum. Bunu ellemeyin, ellemeyin onu. Bu sürümü işte. Bu yetmiş olarak kalsın. Şu F P S beştir. Siz bunu yirmi beş yapın. Yani daha iyi şey yapmak için. Bunu seçin. Bu sizde böyle seçilmemiş olarak kalacaktır. Bunu kesinlikle seçin. Şimdi bu buna gelelim. Eğer mikrofonunuz varsa ve sesli video çekmek istiyorsanız buna basın. Volüme işte neyse ne. Bu siz seç yaparak gelişmişe basmanıza gerek yok. İşte seçtiğin bu yeter. Bunu yani nereye bu başka bir şey. Ha, buradan bunları bilmiyorum. Hmm. Burada videoyu başlatmak için yani bir tuşa basın ki video başlatılsın. Ben bunu F bir ve F iki seçtim. Bunu seçmeyin. Bu küçük ekranda çeker. Şunu kapatalım. Tamam.
İşte siz bunu seçin. Bu sizde olmayacaktı. Siz bunu seçin. Ama işte siz bunu F beş yapabilirsiniz. F dokuz ne bileyim. F dokuz ile F on çok kullanılır ama ben şey yaptım. İşte bu sizde seçilidir, bu seçildir, bu değildir. Siz bunları böyle yapacaksınız. İşte zaten bunları biliyorsunuz. Başlat, durdur, bitir. Ben size tam sürümün, yani en son sürüm linkini atacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.